Eleştiri, eleştiri ne demek? Ben seni olduğun gibi kabul etmek istemiyorum. İnsanları eleştirmeniz hiçbir işe yaramaz. Neden yaramaz? Çocuk bilgisayarla oynuyor. Neden oynuyordur bilgisayarla? Ne kadar eleştirirseniz eleştirin. Çocuğun hayatında ilişki eksikse, bir kabul görme, ilişki. İki, gelişim. Oyunlarda sürekli seviye atlar. Üç, özellikle kendi kararlarını veremiyorsa okulda ya da evde. Dört, keşfetme. Aslında bu öğrenme de bizde öğrenme, bilgi toplama gibi algılandığı için keşfetmeye çevirdim ben bunu. Keşfetme. Bu dördü yoksa çocuk bu ihtiyacını karşılamak için nereye gidecek? Teknolojiye gidecek. Gitmesi mantıklı mı? Çok mantıklı. Teknoloji elinden, elinden alırsanız çocuğun depresyona girer. Çocuk kendisini aslında o şekilde sağlıksız da olsa iyileştiriyor. İlk önce dört temel ihtiyacı karşılamak gerekiyor.